Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben evinizin çiftçisi Webagron YouTube kanalına çıkmış olduğumuz bereket yolculuğuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkamda görmüş olduğunuz tarlayı ayçiçek ekimine hazırlayacağız. Peki ne yapacağız? Goble. Şimdi tarlamız şurası. Bu sene Trakya'da toprak işleme koşulları bayağı bir sıkıntılı geçiyor. Daha öncesinde yağan yağmurlar, yani erken dönemde almış olduğumuz yağışlar, pullukla sürümde bize çok büyük zorluklar çıkardı. Yani yerler sürülürken tavlı sürülmedi. Trakya toprakları da bayağı bir inatçıdır, kirlidir ve organik madde artık düşmeye başladı iyiden iyiye. O yüzden ağır bir toprak işlemi oldu. Ağır bir toprak işleminin sonucunda şöyle tekeşler kaldı ve görmüş olduğunuz gibi dağılmıyor. 6 yaş. Yani şöyle kazdığımız zaman altta tavı görebiliyorsunuz. Ama şöyle bakın, tavı görüyorsunuz ama gel gelelim şurada bir toprak kendini sıktı. Yani şurada bir 3 parmaklık bir tabaka kendini aşırı rüzgarlarla beraber sıktı. Böyle olunca toprak hazırlığı konusunda biz Trakya çiftçisi olarak çok zor dönem geçiriyoruz şu an, bu 2024 dönemi olarak. Ve aynı zamanda da böyle görmüş olduğunuz gibi otlanma oldu. Peki buna ne yapacağız? Buna tabii önce bir goble yapacağız. İsterse iki goble yapacağız. Sonrasında da bizim <clears throat> mini tiller dediğimiz Aysan muadili, Aysan'ın bir tık daha yüksek ayaklı ve sıra araları geniş olan bir ekipmanla, merdaneli bir ekipmanla bunun işlemini yapacağız. Buraya pullukla sürümden sonra, pulluk videosunu hatırlayacaksınız. Pullukla sürümden sonra buraya bir çizel patlatma çekildi. Yani aşağıdaki pulluk tabanını kırmak için. Sonrasında bir işlem yapılmadı. Belki o ara bir işlem daha yapılsaydı, bir tiller falan çekilseydi, bir kere daha toprak incelseydi olabilirdi. Burada bizim hatamız, yapacak bir şey yok. Hatamızı kabul edeceğiz. Şimdi saat 7.30'a geliyor. Şöyle de bakın. Güneş de yavaş yavaş doğuyor. Şimdi ben goblelerle işleme başlayacağım. Bugün çok yoğun bir gün olacak.
Hem ayçiçeğinde goble işlemini bitireceğiz. Sonrasında mintiller işlemine geçeceğiz. Akşama da eğer yetişirsek buğday ve arpalarda ara pasa gireceğiz. Aynı zamanda da işte amino asit uygulamalarımız falan olacak. Ama öncelikle videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum kısmına görüşlerinizi bildirmeyi ve bizleri Instagram hesabından açıklama kısmındaki yazan Instagram hesapları linklerinden girip bizlere takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben sizi kafama alayım. Ondan sonra şu mavi canavarın, mavi devin içine geçip goble işlemine başlayalım. Traktörde ufak bir sorun vardı. Pompa ayarı falan yapıldı. Şu an traktör iyi. Ne kadar duman o kadar randıman demiş büyüklerimiz. Evet. Şimdi önleri bağladım. Seri 1 vitesiyle gideceğim şu an için. En azından kenarları döneceğim. Goblemiz Özduman marka 20'li bir goble. Şöyle pistonlu tekerlekleri var. Şuradan iki tane jack çıkışıyla piston hareket alıyor. Şimdi ilk önce bir etrafını bir kere döneceğim. Ondan sonra ortadan kapak atacağım. Sonra o kapağın etrafını döneceğim. Aslında ben bu işleme Arife günü başlamıştım arkadaşlar. Ama bayramın birinci günü olduğu için işi bıraktım. Aynı zamanda da lastiğim patladı akşam 9.30'da. İşi bırakmadan önce. Böyle bir talihsizlik yaşadım. İnşallah açı güzeldir. Bilmiyorum, az bir tık daha aşağı indireyim size. Bakın şu an şöyle bir işlem oluyor. Şu an işlemi de size gösterebilmek için bir tık yavaş gidiyorum. Yerler acayip ot yaptı. Tabii bu sene yine kış olmadı öyle ağam şahım. Herhangi bir kar yine görmedik. Trakya'da uzun senelerdir artık kar yağışı göremiyoruz. Yani ılıman bir iklim yaşıyor diyebiliriz. Bugün de hava sıcaklığının herhalde bir 25-30'a dayanmasını bekliyoruz.
Şu an Trakya için, özellikle yan tarafta görmüş olduğumuz buğdaylar için sıkıntılı bir dönem. Çünkü Nisan'ın yağmurlu geçmesi gerekiyor. Şu an için bayrak yaprağını oluşturuyor ve içinden başak geliyor. Bu başağın da rahat gelebilmesi, bunun güzel bir verim yapabilmesi için Nisan ayı Trakya için çok önemli. Nisan ayında yağmur yağmadıysa çok da bir şey beklememek gerekiyor buğdaylar için. İklim değişikliği Trakya'nın, hatta bütün dünyanın en önemli sorunu. Ben hem gerek Evinizin Çiftçisi YouTube kanalında hem de Webagron YouTube kanalında ki yapmış olduğumuz videolarda her seferinde bunu vurguluyorum. Suyun önemini biz çok geç kavradık. Hem yönetim olarak hem de çiftçiler olarak. Öncesinde güzel yağışlarla güzel verimler aldık. Fakat suyumuzu kontrol etmedik. Topraklarımızı hunharca sömürdük. Topraklarımızda organik madde kalmadı. Topraklarımızı beslemedik. Sürekli bitki besleme yaptık. Topraklarımız aç kaldı. Topraktan hep aldık, aldık, aldık. Toprağa hiç vermedik. Şimdi yaşadığımız burada sorunlar işte bunlar. Topraklar artık eskisi gibi tava gelmiyor. Yağış artık eskisi gibi düşmüyor. Rüzgarlar öncekine göre çok arttı. İster bir yağmurlama sulama olsun, ister ilaç atım işlemi olsun, isterse işte yağacak olan yağmuru dağıtma konusunda olsun, rüzgarlar bize karşı cephe almış durumda. O şekilde diyebilirim. Mesela şu an bu toprakta goble bile zıplıyor arkamızda. Bakın yani kekeçleri bile kıymıyor bazen. Bunlar hep aslında yanlış toprak işlemenin, vahşi tarımın birer sonucu. Bizler de inşallah ilerleyen senelerde, ilerleyen zamanlarda onarıcı tarım yapacağız. Daha iyi tarım yöntemleriyle daha verimli güzel mahsuller elde edeceğiz İnşallah. Şimdi ilk önce böyle tarlanın etrafını döneceğim. Ondan sonra ortadan bir kapak atacağım. Sürekli o kapağın etrafına döneceğim. Çünkü şurada görmüş olduğunuz, yani bu tekerleğin öteki tarafındaki tas bir goble izi bırakıyor. Goble çatağı bırakıyor diyeyim.
Onun sürekli dışa gelmesini isteyeceğiz. Yani toprağın tesviyesi bozulmasın diyeceğiz. Onun da yani ne demek istediğimi de birazdan size anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi saat, önce bir saate bakalım. Saat 2:30 oldu. Goble işlemini bitirdik. Goble işlemini bitirdik. Ben eve gittim. Gobleleri çıkarttım. Goble çekilmiş yer işte böyle oldu. Şöyle fosur fosur kabardı. Aşağıda güzel bir tav var. Tabi acayip de bir rüzgar var. Şöyle de tekeşler kaldı. Şimdiki işlemimiz peki ne olacak? Şurada görmüş olduğunuz arkadaş yani kültivatör dediğimiz ekipman olacak. Rüzgardan dolayı inşallah sesim güzel geliyordur. Şimdi peki bu arkadaş ne yapıyor? Burada görmüş olduğunuz gibi kırlangıç patik diyoruz biz bunlara. Böyle patikler var. Peki bu patikler ne işe yarıyor? Şimdi tabii goble bütün otları öldürdü ama ufak tefek şuralarda otlar kalmış. O kırlangıç patik dediğimiz tam da bu bitkinin, bak bu ölmemiş mesela, bu toprağın altında kalmış. Tam şu kısmından, yani kökle bitkinin gövdenin birleştiği yerden giriyor ve bunu kesiyor. Böylelikle bu patiklerle beraber tarlamızda bir yabancı ot kontrolü yapmış oluyoruz. Sonrasında bu ayakların araları daha geniş ve toplama yapmadığı için bu toprağı rahatlıkla şey yapabiliyor, karıştırabiliyor. Bu arkasındaki görmüş olduğunuz iki merdane de şöyle tek eşleri ve kabaran toprağı basıyor ve ekime hazır hale gelmiş oluyor. Tabii biz buna şimdi bir işlem daha yapacağız bundan sonra. Ne işlem yapacağız? Öncelikle buraya hümik asit bakteri ve herbisit ilacı atacağız. Yani çıkış öncesi bir ot kontrolü yapmış olacağız. Arkasından tırmık çekeceğiz. Bir kere daha bu yeri tırmıkla tesviye edeceğiz. Çünkü bazı böyle tekeşler kalmış oluyor. En azından tırmıkla bu tarla güzelce bir tesviye olacak. Bu sene böyle bir toprak hazırlığı oluyor. Maalesef her tarlada olduğu gibi biz de bu sorunları yaşıyoruz. Sonrasında da şurada görmüş olduğunuz tav çizgisine tohumu bırakacağız. Şimdi gelin traktörün içine geçelim. Sonrasında sizi de kafama alayım. Hem de yapmış olduğum işlemi benim gözümden görün. Şimdi bugün bu köydeki bütün arazilerimin Aysan çekim işlemini bitireceğim.
Bu arada sağ tekerleğini oradan yağ akıtıyor. Büyük ihtimal keçeyi bozdu. Bayağı da akıtmış. Dün akşam yoktu. Yani geçen akşam falan yoktu. Herhalde yeni oldu. Çalışan makinenin illaki bir arızası çıkıyor. Saat 8'e falan geliyor. Güneş batmak üzere. Batıyor daha doğrusu. Benim de son iki tane tarlam kaldı. Şimdi bir tanesi şu, bir tanesi de bir öbürkü. Yani en son yaptığım tarlalar. Bunlar ufak parçalar. Biri işte 1-1,5 dekar, öteki 3-4 dekar falan. Ondan sonra benim bugünkü işlemim bitiyor. Sonrasında köye gideceğim. İlaç makinesini takacağım. Ondan sonra bunlara ilaç atım işlemine geçeceğiz.